Merhabalar. Bu hafta masanın iki tarafının konuğu benim. İsmim Furkan Demir. Bu hafta sorularıyla beni terletecek olan kişi Alptekin Bey. Kurban da ben oluyorum sanırım. Aslında mutlu olduğun yerde hayatını devam et. Aslında insanlar değişmiyor. Verdiği tepkiler, şeyler hep aynı kalıyor. Deneyimden kastınız referans noktası nereye? Kimden daha deneyimli, kimden daha deneyimsiz?
A, hayalin var mı mesela, böyle kendine hedef koyduğun bir hayal var mı mesela?
Her Türk gibi ben de çiftlik hayatı, köyde bir yaşam. Efendim, hani bu ne zaman olur bilmiyorum ama bunun önü hep açık. Merhabalar. Bu hafta masanın iki tarafının konuğu benim. İsmim Furkan Demir. Bu hafta sorularıyla beni terletecek olan kişi Alptekin Bey. Kurban da ben oluyorum sanırım. Sözü de kendisine veriyorum. Buyurun Alptekin Bey. Sizi dinliyorum bu hafta.
Furkan, aslında sen böyle ticareti çok seven bir arkadaşımızsın. Yani geçmişte de kendi işini yapmışsın.
Evet.
Yani böyle girişimci bir ruhun var. Ama bayağıdır da bizimle çalışıyor gibi düşünüyorum ben. Sanki böyle yirmi yıldır çalışıyormuşsun gibi geliyor da iki yıl mı oldu?
İki yıl oldu da.
iki yıldır bizimle beraber çalışıyorsun. Eşim seni gördüğünde Furkan sizden emekli olur dedi. Emekli olur musun bizden?
Olurum, neden olmayayım ama bunu da zaman gösteriyor. Yarınımızı bilmiyoruz sonuç itibariyle. Hani hayat gelişen bir şey, bize sürprizlerle dolu olan bir şey. O yüzden de biraz zaman geçtikçe hani benim de sevdiğim, ısındığım, çalışırken mutlu olduğum bir yer. O yüzden hani kendi işim sizin de dediğiniz gibi aslında iki yıldan beri çalışıyorum ama hani iki yıl değil aslında hani biraz daha benimseyerek çalıştığım bir yer oldu burası. O yüzden de mutlu olarak çalışıyorum. İnsan da mutlu olduğu yerleri terk etmez. Gelişse de gelişimini buraya yansıtır veya işi geliştirmeye çalışır. Aslında mutlu olduğun yerde hayatını devam ettiriyorsun. O yüzden de neden olmasın?
Burası senin çalıştığın iş yerlerinde kıyaslama yapsam mutlulukta kaçıncı sıraya alır?
Mutlulukta kaçıncı sırayı alır? Birinci sırayı alır.
İlk sıradayız yani.
Evet. Bunun da nedeni aslında şu. Ben buraya işe gelirken de ilk başlarda, ilk görüşmede, İK ile görüşme yaparken sormuştum. Çünkü günümüzde de ya çalıştığım yerlerdeki en büyük şey şu oluyor. Bir sorun çıkıyor. Hizmet sektöründe çalışıyoruz. Mutlaka sorunlar çıkıyor. Bu sorunları da çözme yolunda herkes şey, ya hallederiz, tamam, hani ne yapabiliriz ki şeklinde gidiyor. Biz bu kadar yapıyoruz şeklinde kalıyor. Bunu alsın, daha iyisini bulamaz olarak kalıyor. Ben iş görüşmesinde İ K'ya şöyle bir soru sormuştum. Dedim ki bir sorun çıktığında sorun tespit edildi. Bununla ilgili nasıl bir aksiyon alıyorsunuz?
Hı.
Onlar da İ K da bana biz bununla ilgili bir çalışma yapıyoruz. Giderilmesi için bir süreç belirliyoruz ve bir daha yaşanmaması için aslında yöntemi değiştiriyoruz. Aslında bakış açısı beni en çok cezbeden yer olmuştu burada.
Ya bir sorunun çözümü için daha sonra yaşanmaması için bir çözüm üretilmesi.
Çünkü Evet, veya bunun için bir efor sarf ediliyor olması. Yoksa işte yıllarca çalışıyorsunuz veya bir emek sarf ediyorsunuz, bir iş yapıyorsunuz. Başınıza gelebilecek şeyleri aslında sektörden çalışa çalışa sattığınız ürün veya hizmet verdiğiniz ürün değişse bile aslında insanlar değişmiyor. Verdiği tepkiler, Şeyler hep aynı kalıyor. O yüzden de bunu önlenebilir şeyler oluyor. E bunun da önüne geçtikten sonra hani iş sağlığı güvenliği de aslında baktığımız zaman yaptığımız iş de onunla alakalı bir şey. Bir durum tespit ediliyor, öngörülüyor, öngörülmezse yaşanıyor, bir rapor çıkartılıyor ve bu rapora göre de bir daha yaşanmaması için neler yapılabildiği. Aslında işimizin mantığı background'daki yönetim sistemimize de yansıması gerekiyor. Burada da onu gördüğüm için aslında daha rahat çalışabiliyorum. Yoğun bir dönem geçirdik. Evet.
O yüzden biz birinci sıradayız.
Evet, en azından olduğumuz yerde saymıyoruz.
Furkan, peki sen satışta çalışan bir arkadaşımızsın. Burada yani Naz Teknik'te deneyim kazanan ve para kazanan taraf, ikisini bir arada götüren bir yerdesin sen. Hangisi seni daha mutlu ediyor? Deneyim kazanmak mı, para kazanmak?
Aslında deneyim kazanmak beni mutlu ediyor. Çünkü kendime bir şeyleri geliştiriyorum. Onu seviyorum. Hani ne iş yaparsam yapayım. Daha önceki çalıştığım yerlerde de işin ayrıntısına, mutfağına kadar inme olayı durumunda istemesem de geliyorum. Hani bu tercih benim olmasa da yapım itibariyle o şekilde şekilleniyorum. Ama burada da kendini geliştirirken aslında bir şeylerin de kazanıyor olman lazım. Aslında birbirini tamamlayan şeyler. Bu sefer ya mutlu olarak kendini geliştiriyorsun ya da mutlu ya ben en sonunda, çünkü insanoğlu bir yerde günümüzde de para kazanmak zorundasın. Hani hayatını idame ettirmek için veya hele bunu da sevdiğin bir işte sevdiğin şekilde yapabiliyorsan aslında bu daha mantıklı bir süreç ve daha sürdürülebilir. Aslında tam şeyi sürdürülebilir bir gelişim, sürdürülebilir bir kazanç oluyor.
Hangisi seni daha mutlu ediyor? Para mı, deneyim mi? Furkan, deneyim kazanmak mı daha önemli ya da deneyim kazanmak mı seni daha mutlu ediyor yoksa para kazanmak?
Deneyim diyebilirim. Çünkü deneyimlerim iyiyse, işimi de iyi yapıyorsam aslında otomatikman para da kazanıyor oluyorum. Birbirini tamamlayan şeyler. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. Bugün para kazanmak istiyorsan yapabileceğin bir sürü iş var. Ama işini iyi yaparak para kazanmak istiyorsan bu biraz zaman alıyor ama en azından daha sürdürülebilir bir gelir elde ediyorsun. Bunun için de deneyiminin doğru olması lazım.
Peki bazı insanlar deneyimli olduklarını iddia ediyorlar ama kazanamıyorlar. Yani sadece buraya özel söylemiyorum. Hayatın genelinde böyle bir durum var. Sence bunun nedeni ne?
Şimdi deneyimden kastınız referans noktası nereye? Kimden daha deneyimli, kimden daha deneyimsiz? Aslında bununla alakalı bir şey. Öncelikle her yani satış işi yapıyoruz. Ürünler değişebiliyor ama satma tekniği de değişiyor aslında orada. Hani orada nasıl satacağım, bununla ilgili verimli misin? Görüştüğün insan kalibrasyonu ne? Hani o neye göre cevap verecek? Onun sorduğu soruya cevap verebiliyor musun? Evet, satışta deneyimli olabilirsin ama sattığın ürünü iyi bilebiliyor musun? Aslında sattığın ürünü iyi bilmiyorsan bir saat müşteriyle oturup konuşabilirsin. Seni de seviyor olabilir. Ama teknik olarak karşılamıyorsan bu sefer de eksiye yazmaya başlıyorsun. Ve bu sefer de verdiğin hizmet iyi de olsa, mükemmel de olsa bunu sunamıyorsun. O zaman da işini iyi yapmış olmuyorsun. Bu deneyimle alakalı bir şey değil aslında. Yaptığın işte kendini geliştirmekle alakalı bir şey. Dediğiniz şey deneyim evet ama deneyim kazanırken kendini de geliştiriyor. Altını doldurman lazım. Biraz onunla alakalı. Ben de bu süre zarfında hani bunu iyi yaptığımı düşünüyorum ve bunun karşılığını iyi aldığımı düşünüyorum. Ne bilmiyorum, bir gözlem olarak daha iyi biliyorsunuz.
Furkan, sen iki yıldır burada çalışıyorsun. İki yıllık bir süre geçti.
Ama bu süre içinde sen şu an işte satışta bir takım lideri pozisyonunda çalışıyorsun. Takımında çalışma arkadaşların var. Böyle bir gelişim ya da böyle bir ivmelenme bekliyor muydun? Yani hayal gücünde kurguladığın bu muydu ya da bu kadar sürede miydi? Bunlar eşleşiyor mu?
Süre her zaman ben kesin bir süre bırakmıyorum aslında. İş, iş görüşmesine sonraki aşamalarda size de yaptığımızda aslında aynı şeye neden hani farklı sektör, hizmet sektörü burası hani diye belirtmiştiniz. Özellikle de altını çizmiştiniz. Zor bir sektör diye.
Seni de zorladım.
Evet, aslında öyle ama işin sonunda şöyle bir şey var.
İnsan kaynakları bana diyor ki ya Alptekin Bey, insanlar diyor çalışmasın diye mi yapıyorsunuz bizimle? <laughs> Yapmayın diyor yani. Burada işe alımda kriter şey yani. Bir benimle görüşmese çok kolay işe başlıyor.
Ama yaptığınız şey doğru aslında. Zorlamak değil. İnsanlar, şimdi dönemimizde insanlar ne istediğini çok bilmiyor. Veya gireyim çalışayım mantığında. Hani bu da çok karşılık, sürdürülebilir bir karşılık bulmuyor. Belli bir süre sonra aa evet denedim olmadı. Hadi ben gideyim. Ama bu sefer de insanlar kendine ayırdıkları zamanın gittiğini düşünmüyor. Şirket zaten buna bir yatırım yapıyor. Aslında işin çelişen tarafı orası. Ben biraz daha realistim. Yay burcuyum ama biraz daha realist yaklaşıyorum olaylara. Hani burada biraz daha gerçekçi düşünmek durumunda kalıyorum. Ve o zaman da size söylemiştim. Ben bir plan çiziyorum. Evet, ben iyi bir kazanan bir sektörü bıraktım. Yönetici olarak sıfırdan farklı bir şekilde bir yol haritası çizdim. Bunda da kendime bir plan, iş akışı çizdim. Evet, belli bir yıl, iki yıl, üç yıl belirtmedim ama evet, bir hedeflediğim noktada şu anda gidiyorum ve hedeflediğim noktaya ulaşmak için de altını doldurarak ilerliyorum. Ben zaten bunu yaptıkça şirket gelişiyor ve ben istediğim pozisyonu aslında kendiliğimden tamamlanmış olarak gitmek durumunda kalıyorum. Aslında onu tamamlıyorum. Bir hedef veya arz talep değil, hani veya bir zorakilik değil. Aslında burada şey var. Biraz daha kendimi bilerek, geliştirerek o günün ne olmak istediğimin şartlarına göre o dönemi geçiriyorum ve onda da şu anda istediğim noktadayım aslında.
Bir hayalin var mı mesela, böyle kendine hedef koyduğun bir hayal var mı mesela? Bir şey, bir obje olabilir, bir pozisyon olabilir, bir statü olabilir.
Her Türk gibi ben de çiftlik hayatı, köyde bir yaşam. Hani Hani bu ne zaman olur bilmiyoruz ama bunun önü hep açık. Ee, ama işin özünde şöyle bir şey var. Pozisyon olarak yok aslında. Çünkü pozisyon olarak olduğu zaman bu sefer şey başlıyor. Benim görüşüm belki öyle veya kendimde gördüğüm bir şey.
Bu kısmı keseriz, müdürüne izletmeyebiliriz.
Kendinde oluşan bir şey şu. Belli bir pozisyon kendinde hedefliyorsan belki şirketin planlarıyla senin planların uymayacak veya onunla o uymayacak. O zamanki gelişim şartıyla senin o anki mesela çocuğun olabilir, evlisin, onun bağlayıcılık bunlar özel hayatta bu işe de yansıyor.
Seninki bir çiftlik anladığım kadarıyla. Bir çiftlikte yaşayacağım diyorsun.
Tabii ama bu ne zaman? elliden sonra falan olur herhalde yani anca. <laughs> Çünkü günümüz
Ama elli yaş insanların en verimli yaşlarıymış ellili yaşlar. Yani o kadar verimli bir yaşta sadece toprakla mı hemhal olmak istiyorsun?
Yok, ben yine tek bir şey yapamam. Ben çünkü işkolik demek istemesem de etrafımdan işkolik olarak bilinen birisiyim ve ben güne erken başlıyorum. Ben yedide güne başlayan bir insanım ve çalışıyorum. Çalışmadan duramam. Hani ben orada bu çiftlik olayı bile olsa arada mutlaka bir şey üretiyor, bir şey yapıyorlar.
Akşam kaçta kesiyorsun?
Akşam on, on buçuk hani vaktim varsa buradan işten Çıksam da eve gidiyorum. Yine bir iki saatimi evde ayırıyorum.
Buradan Elif'e selamlar. Bunu biz yapmıyoruz. E, eşin gerçekten bunu gönüllü olarak yapıyor. E, konu bizimle bir alakası yok. <laughs> Biz bu şekilde bir zorlama. Hiç ben de ilk defa yeni öğreniyorum daha kapanış saatini. Ya bunu Elif'in bilmesi lazım.
Bunu sizin de eşinize <laughs> sormak lazım bence. Ee, karşılıklı. Hani çünkü
Bir gün, bir gün de siz benim Harun'la çekim yaparsınız. Dersiniz ki işte Alptekin Bey evde nasıl birisi?
mantıklı.
Evde çalışıyor mu? İş yapıyorum falan diye sorarsın.
Ya bence çalışıyorsunuz. Çünkü şöyle bir şey var. Hedeflediğiniz noktaya ulaşmaya. Hedeflediğiniz nokta paraysa bu geçersiz. Para kazanılır bir şey. Bugün olmazsa yarın mutlaka bir iş yapar kazanırsın. Ama hedeflediğin noktaya ulaşmak için neleri tamamlaman gerekiyor? Bu süreyi nasıl verimli geçiriyorsun? Bu şirket doğru bir şirket mi çalıştığın yer veya olmak istediğin pozisyonun karşılığı bu şirket mi? Eğer hepsi buraysa evet, burada uzun süreler çalışabilirsin. Ama olmak istediğin yer burası değil de burasının olması için burasıdır geçiş süreci olarak düşünüyorsan aslında verimsiz bir süreç geçirmiş oluyorsun orada. Çünkü gittiğin yerden yine sıfırdan başlıyorsun. Veya belli bir kademeden başlayamıyorsun gibi değişiyor.
Furkan, sen bu sektöre aslında iki yıldır eklenmişsin. Yani ben bakıyorum şu iki yıllık bir ekleme var orada. Çok uzun deneyimli çünkü arkadaşlarımız da var. Yani senin iki yıllık deneyimin içerisinde benim gözlemlediğim bir şey var. Yani sana burada arkadaşlar fazla güveniyorlar. Senin hak etmediğin anlamında söylemiyorum. Gerçekten sana karşı bir güven var. Furkan halleder. Furkan'a iletirsek çözer. Furkan bunu yapabilir. Ya da mesela müşteri yönlendirmelerinde de böyle analiz ya da başka bir şeye böyle mekanik bir seçim yapılacaksa orada adres genellikle sen oluyorsun. Sen bunu kazanmak için ne yaptın mesela? Yani bu kasıtlı mı yapıldı yoksa senin karakterin bunu kazandırıyor?
Geçmişte şöyle bir şey, biraz iş deneyimi, farklı sektörlerde çok çalıştım. Bu biraz belki özel hayatımdan kaynaklı. Hayata biraz erken on dört yaşında çalışmaya başladım. Bunu işte garsonlukta yaptığım dönem oldu, işte işverenlikte yaptığım dönem oldu. Buradaki deneyimler aslında bunu getiriyor ve bu sefer daha duygusal değil de mekanik baş bakıyorsun olaya ve bunun sürdürülebilir olduğunu görüyorsun. Çünkü duygusallık şöyle, geçtiğimiz yıllarda on beş sene önce, yirmi sene önce insanlar birbirini tutarak hani veya duygusal paylaşımlar, paylaşım da demeyelim, duygusal işbirlikleriyle aslında birbirleriyle yükseliyorlarmış. Ama günümüz aslında bunu karşılamıyor ve mekanik olmak zorundasın, sürdürülebilir olmak zorundasın. Bir işi bıraktığın noktada A kişisi gittiğinde B kişisi de o işi devam ettirebiliyorsa aslında sen başarılı bir iş yapmış oluyorsun. Yoksa ben işleri hallettim, her şeyi yaptım. E, ben hastalandım, gelmedim, iş yürümüyor. Ne olacak? Bu olmaz. O zaman mekanik, devredilebilir ve sürdürülebilir bir şekilde çalışman gerekiyor. Bunun, bunun da aslında sebebi mekanik olmaktan geçiyor yolu.
Sen diyorsun ki ben duygusal birisi değilim.
Evet evet söylüyorlar. Hani kendi görüşüm olmamakla birlikte hani bunu da benimsemeye başladım. Biraz duygusuz birisiyim diyebilirim. Çünkü iş odaklıyım. Hani biraz daha dediğim gibi biraz daha gerçekçi yaklaşmaya çalışıyorum. Belki bu beni sürekli bir tetikleyici, kontrolcü yapıyor. E, olağanın dışında bir şey olduğu zaman çok böyle tepki gösterebiliyorum mesela. İş akışından bozuldu. Neden bozuldu? Niye bozuldu? Hani Ne olması lazım? Niye yapmadın? Hani niye yapılmadı bu kadar basit bir şey şeklinde tepkilerim oluyor. Bunun da nedeni aslında kontrolcülükten geçiyor. Bu da kontrolcülüğe getiriyor aslında.
Furkan, şöyle bir şey gördüm sosyal medyada. Sen buna katılıyor musun? Hani satışta çalışan birisi olarak. Diyor ki Hollanda'da ya da işte İskandinav ülkelerinde birisiyle bir şeyi alması için görüşme yaptığınızda aşırı sonuç odaklıdır. İhtiyacını eğer gerçekten gözlemleyebiliyorsanız ihtiyacı gösterirsiniz. Alıyorsa alıyorum der. O gün o alımı tamamlar. Yani sizin satışınız kapanır, iş biter. Ama diyor Türkiye gibi, yani biraz daha böyle Akdeniz iklimindeki ülkelerde ise siz diyor görüşmeye gidersiniz. Müşteri adayınız diyor o kadar samimi davranır ki çaylar, kahveler, hemşerilik, bağlantılar. Sen onu da mı tanıyorsun falan. Sen dersin ki diyor yani satışı kapattım. Bitti bu iş yani. Ha, mükemmel yani. <laughs> Müthiş. Ya hatta gelirsin. Ha, her şey çok güzeldi dersin yöneticine. Yönetici de şey der. Satış kapandı mı? Ya çok iyi. Kesin alacak yani falan. Ama sonra o adamı ararsın. Yani o birlikte çay içtiniz, kahve içtiniz, seni evine davet eden gel mangal yapalım. Ya işte biz aynı köydeniz bilmem ne diyen adama daha sonra ulaşamazsın. Yani Türkiye'de yani duygusal olarak satışı kapattım dediğin satışların yüzde doksanı kapanmaz. Sen buna katılıyor musun?
Katılıyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Bizim ülkemizdeki görevlendirmelerde gördüğüm, gözlemlediğim konu için görüşmeye gittiğin kişi karar verici değil ve karar verici genellikle patron oluyor. Patronlar da bizim işimizi o özelinde de olmasa bu toplantılara en son aşamada katılıyor. Kişinin orada bizi çok seviyor olması, bize iyi niyet gösteriyor olması bu işi bağladığınız anlamına gelmiyor. Sonuçta Türkiye'de para akışı kimden geçiyorsa karar verici o ve en son
Ama çok iyi niyetli davranışların hani satışa dönmemesi kırıcı olmuyor mu?
Yok, olmuyor. Yani ben burada şöyle benim için olmuyor çünkü şöyle bir şey, ben bunu daha önceden de yaşadığım için söylüyorum.
Senin için olmuyor.
Hani iş oluyor, sözleşme aşaması, ya yaptığın satışı falan diyorlar. Hani satışı kapattın artık her şey oldu. Hayır, fatura kesilene kadar aslında o satış tamamlanmış olmuyor. Ve tetik mekanizmanı indirdiğin an aslında bu süreci belki de e, karşı tarafın bunu iyi niyeti ver güzelliği değil, senin tetikten düşüyor olman belki bunu aşağıya doğru yönlendiriyor. Oradaki motivasyonunu kaybediyorsun. Oldu bitti diyorsun ve motivasyonu yitiriyor. Artık emek değil sonuç bekliyorsun.
Ben senin anlatımlarından şöyle bir çıkarım yaptım. Yani sonuç olarak diyorsun ki aslında Akdeniz iklimindeki bu Türkiye ne kadar duygusal reaksiyon gösteriyor olursa olsun, eğer siz mekanik biraz da böyle duygudan dışarıda bakan biriyseniz konuya, birisinin size samimi ya da iyi niyetli yaklaşımının o satışı kapatmanız için aslında temel ya da yeterli gerekçe olmadığının ben farkındayım diyorsun. Ve aslında da diğer arkadaşlara tavsiye olarak şöyle diyorsun diyebilir miyiz? Arkadaşlar duygusallığa <laughs> çok da fazla kapılmayın.
Yok.
Satış öyle kapanmaz.
Kesinlikle öyle ve şöyle bir durum var. İleride bir gün bir sorun çıktığında işte bir de öyle bir durum var. Bu çizgiyi çok iyi korumak gerekiyor. Sattığın her şey çok güzel. E sözleşme aşamasına geldi, bir şey oldu veya başka bir şey oldu. En çok tepkiyi de o iyi, yani size iyi davranan insandan görüyorsunuz. Böyle bir tezatlık var. Bu sefer Ya dün oturuyorduk yemek yiyorduk, şimdi ne oldu? Aslında burada sorgu, her harekete sorgulayarak gitmek veya temkinli davranmak. Satış hala kapanmadı. Sonuçta bir anahtar devri olmadı henüz. Ben işe başladım.
Yani satışta duygusal ilişkiler kurmak aslında ilişki kurduğunuz kişinin e, haddini aşması için ona bir fırsat vermenizi de beraberinde getiriyor. Bir gün haddini aşabiliyor.
Duygusal bakar. Tabii duygusal davranıyorsanız bu böyle şekilleniyor aslında. Bu haddi ona veya haddi demeyeyim, bu da mesela çok güzel bir kelime değil ama bunu yolunu biz açıyoruz diyelim. E, o duyguya karşılık vererek veya duygusal olaya bakarak, iyimserlik davranarak aslında biz yapıyoruz bunu.
Furkan, senin bana soru soracağın aşamaya geldik. Şimdi sen bana soru soracaksın. Ben cevap vereceğim. Herhalde hazırlanmışsındır daha önce. Var mı?
Daha önce hazırlanmadım. Hani ben çok böyle hazırlık olayını seven bir <laughs> insan. Seviyorum ama şey var. Bu tarz e, görüşmelerde veya konuşmalarda spontane olan veya işi realiyle ilerletmek aslında daha güzel. Siz bana soru sordunuz mesela, dediniz ki şu anda geldiğiniz noktadan mutlu mu, tahmin ediyor muydun, öngörüyor muydun? Bundan beş sene sonra siz nerede görüyorsunuz şirketi, yapılanmayı ve beni?
Seni mi nerede görüyorum beş yıl?
Evet, yani, yani genel olarak, çünkü şirket büyürse veya
Furkan, sen çok hareketlisin ya. Seni konumlandıramıyorum. Yani sende böyle ince enerji var. Yani gerçekten böyle evet, insanlarla ilgili bu tarz tahminlerim var. Bunu da bildiğini biliyorum. Ben kendinle ilgili olan kısmını öğrenmek istiyorsun ama gerçekten seninle ilgili konumlandırmayı net yapamıyorum. Yani seni bazen başka bir şehirde görüyorum. Bazen burada başka bir konumda görüyorum. Tam net konumlandıramıyorum. Bu senin hareketliliğinle alakalı. Yani benimle alakalı değil. Yani seni kestiremiyorum çok fazla. Bu güzel bir şey ama. Yani sen öngörülebilir bir insan değilsin çok fazla.
Evet, hani şundan dolayı söylüyorsunuz anladığım kadarıyla satış yapıp teknik tarafı da öğrenmeye çalışmak belki hani
İşte öngöremiyorum yani nerede konumlanabileceğini bazen işte bakıyorum mesela ya eğitimle ilgili bir alanda konumlanabilir. Belki bambaşka bir yapı oluşturulabilir. Orada konumlanabilirsin. Yani senin nerede konumlanabileceğini çok kestiremiyorum. Ha, şirket nerede olur diyorsan beş yıl sonra bunları sizinle paylaşıyorum zaten. Şirketin yani benim yirmi beşinci yılım, icradaki yirmi beşinci yılımın bitimine kadar nereye konumlanacağıyla ilgili planlar var. Ama bunları burada da açık etmek istemem açıkçası. <laughs> Evet, şimdi buradan rakiplerimizden endişelenmiyoruz, rakiplerimizden korkmuyoruz, düşmanlarımızdan da korkmuyoruz ama benim daha önceki videolarda anlattığım bir teori vardı. Yani şimdi aslan koşuyor, köpek ayağına takılıp ısırdığı zaman aslana bir şey olmuyor aslında. Koşmaya devam ediyor ama aslan da şey diyor yani ya niye taktık ki şimdi bu köpekleri ayağımıza dolandılar diyor. Biraz benim de böyle planlarımı, uzun vadeli planlarımı açıklamamam ya da konuşmamamın sebebi bu.
Yok, anladım.
<laughs> Ya sonra birileri işte ayağımızı falan ısırıyor. Yolda takılıyoruz yani çok da önemli bir şey değil. Yine devam ediyoruz ama işte o canımızı sıkıyor o durum. Niye canımız sıkılsın ki? Niye yolda takılalım?
Motivasyonunuzu düşürmeyin.
Yani ayağımız taşa takılmasın. Dümdüz devam edelim yani. Aslında ana e, beklentimiz bu hayattan. Başka?
Başka yok soru. Bu kadar.
Bu kadar mı? Başka, merak ettim, başka bir şey yok mu? Bak burada kameraları yakalamışken çözdün çözdün.
Başka bir şey.
<laughs> Oradan da bilirdim.
Şey mü- mü- müdürüm için sorayım sana. Sizce müdürüm yaşlandı mı? Ne diyorsunuz müdürüm?
Yani müdürü evet sen geldikten sonra yaşlandı.
Kayıt altında kendisini eğitin.
Evet yani müdürün sen geldikten sonra yaşlandı. Çünkü sen ona çok fazla soru sorarak yani soru sorarak tükettin onu yani.
Bu kısmı çok seviyor olacak. Elimizden geldiğince işinde de yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Müdürü de seviyor musun?
Müdürümü seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Evet, çünkü şöyle bir şey var. Eğitiyor. Herkes hani şey var, bir, bir barem var, şey var, söylem var. Hani ben sana balığı vermiyorum, balık tutmayı öğretiyorum. Aslında İlker Bey'in en büyük avantajı öğreterek ilerliyor olması aslında. Hani bunu sen yap, bak bunu böyle yapalım, edelim. Bak bunu buradan araştır. Bak sen ne düşünüyorsun? Ona göre ilerleyelim. Aslında burada bize bir alan sağlıyor ki bu da bizim gelişimimize aslında bir artı bir şey olarak karşımıza çıkıyor ileride.
Furkan'cığım bir daha video çekersek müdürünle ben de ona seni sevip sevmediğini soracağım. Merak etme. Sen de onu öğrenmiş olacaksın. Video aracılığıyla.
Yok, ben biliyorum, sevmiyorum.
Tamam. Yani şu ana kadar güzel bir konuşma oldu. Ben çok keyif aldım. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Benim yok. Teşekkür ediyorum ben.
O zaman bizi izleyen herkese teşekkür ediyoruz.
Sana
Masanın iki tarafındaki bu hafta konuğumuz Furkan Bey'di. Furkan Bey'e bazı sorularımız oldu. Genellikle satışla ilgili ya da böyle biraz mix sorular sorduk. Tekrar teşekkür ediyoruz. Başka bir masanın iki tarafında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.